Arkadaşlar, bu yayını bir şey yapmak için açtım. Şimdi bu yayını hemencik kapatacağım. Birazcık beklemeniz lazım. Bu yayını bir şey için açtım. Hemencik hemencik hemencik. Hemen sustur şunu. Yayınımıza like'ımızı atalım, gene de bir şey olmaz. Şurada şöyle bir şey yapacağım. Dur, ben şey değilim değil mi? Şuradan yeni bir video çektim. Yani yeni bir <clears throat> video çektim. Şöyle kısalım videomuzu. Gelmedi bana. Şöyle siyah siyah çakalım siyahımızı. Hah. Tamam. Bu kadarcık arkadaşlar. Bu kadarcık bir deneme yapacağım. Bir şey yapmadım arkadaşlar. Pek de bir şey değil. Birisine moderatörlük verdim. Orada da kişi de yorumdaki kişi işte. Hadi görüşürüz. Bye. Bu arada Discord'dan engellediğim kişi engellemez.